Evet. Oo, kimleri görüyorum? Aa, siz de buradaymışsınız. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine güzel bir çocukla birlikteyiz. Hyundai Kona Hibrit. Yeni Hyundai Kona Hibrit, aslında yeni Hyundai Kona demek lazım. Çünkü ilk neslinde, bu ikinci nesli. İlk neslinde bir hibrit versiyonu yoktu. Ama artık hibrit versiyonu da var. Kafa karıştıran bir otomobil. Öncelikle onu söyleyeyim. Neden kafa karıştıran bir otomobil? Bugün 20 kaç Mart'tayız? Bakayım hemen. 28 Mart 2024 itibariyle kampanyalı satış fiyatı 1.8 milyon TL'ler civarında. Bu fiyatlara C SUV'ler de var. O yüzden kafalar birazcık karışık ama bu otomobilde daha önce Egea hibrit videosu çekmiştim. Belki hatırlayanlarınız vardır. Gırtlak dolu Egea diye. Çok güzel yorumlar gelmişti sizden de. Ama bu otomobil gerçekten dolular dolusu. Bizim Ümit Erdem'in deyimiyle kapıyı açınca donanım dökülüyor yerlere. Gerçekten öyle bir otomobil. Koltuk soğutmaya kadar, arka koltuk ısıtmaya kadar var. Sonuçta bu otomobil bir B SUV. Dolayısıyla bütün detayları anlatacağım. Fazla lafı uzatmadan hemen şöyle tasarımına geçelim. Robocop gibi araba. Gerçekten <laughs> şöyle baktığınızda şu gündüz farı Robocop gibi duruyor. Herkes bakıyor otomobile. Bir kere onu söyleyeyim. Gerçek manada dikkat çeken bir otomobil tasarımıyla. Çünkü konsept gibi duruyor. Yani evet, yuvarlatılmış hatlar var ama düz çizgilerde çok fazla enteresan ütü izleri var, kat izleri var. Birazdan yana geçince göstereceğim. Hemen şu önüyle bir başlayalım. Bir kere baktığınızda dediğim gibi böyle yüz yuvarlak hatları var. Şu önde enteresan, sonuçta aerodinamik etkisine katkı sağlayacak şekilde ayarlanmış hava girişleri var. Bunlar kapanıyor. Şu an otomobili ben açık bıraktım, bu gündüz farlarını görün istedim. Otomobili kapattığınızda buradaki kapakçıklar hop kapanıyor ve aerodinamik anlamda otomobile katkı sağlıyor. Aynı zamanda sonuçta bir benzinli motorda olduğu için onun soğutulmasına katkı sağlıyor. Hyundai'nin artık yeni logosu Ioniq 6 videosundan da hatırlarsınız. Böyle buraya düz bir şekilde gizlenmiş. Onun dışında böyle üçgen detayları görüyoruz. Şimdi far tasarımı çok tartışmalı. Baştan böyle bir eleştiriyle başlıyormuşum gibi olacak ama bu far ve stop tasarımı bence konumlandırması yanlış ama aydınlatma anlamında ve görsellik açısından da otomobile farklı bir duruş kazandırıyor. Siz de yorumlarınızı aşağıya belirtirseniz sevinirim. Öyle iki tane optik hem uzun hem kısa hüzmeli farların yer aldığı bir far grubu var. Değişik duruyor. Yani sanki otomobil farı şurasıymış gibi, burası sis farıymış gibi duruyor ama enteresan. Yani burası niye riskli? Sonuçta otomobili park ederken, otoparklarda manevra yaparken sürtme olasılığı yüksek. Dolayısıyla bir far kaç para tahmin ediyorsunuzdur diye tahmin ediyorum. Tahmin ediyorsunuzdur diye tahmin ediyorum ne demek ya? <laughs> Tahmin ediyorsunuz. Siz ne demek istediğimi anladınız. Şimdi şöyle yana doğru geçelim. Yanlarda, çamurluklarda böyle plastik dodikler kullanılmış. Yani bu otomobilin bir SUV olduğunu vurgulayacak şekilde. Üzerindeki boya da güzel, böyle mat bir boyası var. Gri renk. Gri rengi biliyorsunuz Hyundai son dönemdeki modellerinde kullanıyor. Ioniq 5'te, Ioniq 6'da da böyle alt tarafta böyle bir plastik parça geçiyor. Şimdi şöyle bir lastiklere bakalım. 215 55 18 ölçülerinde lastiklerimiz var. Şu an üzerinde Conti'nin Winter Contact TS 870P lastiği takılı, güzel bir lastik. Yakın zamanda zaten kullanmıştım. Kış lastiği olmasına rağmen oldukça sessiz ve konforlu bir lastik. Lastik detayından sonra şöyle yana doğru geçeyim. Şimdi bak şuradan şöyle kalkan bir iz var. Zaten bak şu an güneş ışığında bayağı güzel görünüyor o kırılım. Enteresan duruyor. Anahtarsız giriş çalışma var. Burada şöyle bir eleştirim olacak. Artık son dönemde o kadar alıştık ki yani anahtar cebimizdeyken kapı kolunu tuttuğumuz anda açılmasına. Ben mesela şu düğme olayını bile artık unutmuşum. Her defasında otomobile binerken böyle bir tutuyorum kapılar açılsın diye bekliyorum. Sonradan hatırlıyorum düğmeliydi bu diye. Yani şu düğme olayına bence artık bir son verebiliriz. Ne dersin Hyundai? Şimdi arkaya doğru şöyle gelelim. Şu enteresan, bu krom detay böyle ön taraftan geliyor. Arkaya doğru yükseliyor ve spoilerin üstüne de bu arada bu plastik değil. Gerçekten böyle soğuk soğuk hissettiriyor metal. Arkaya doğru böyle gidiyor. Güzel bir görüntü. Direksiyonların üstünde olur ya rally otomobillerinde direksiyonun merkezini göstermek için. Ona benzer bir üçüncü stop lambası var orada, enteresan. Ama yani gerçekten arkası da en az önü kadar dikkat çekici bir otomobil. Aynı öndeki far grubu gibi, gündüz farı gibi arkada da sabit bir led burada bulunuyor. Sinyaller bunun içerisine gizlenmiş. Yine buralarda led zaten. Burada kedi gözü vesaire de var. O detaylara girmiyorum. Şimdi arkayı bitirmeden önce şu yanda ekleyeceğim bir kısım var. Oradan da bahsedeyim. Şimdi büyük bir B SUV ile karşı karşıyayız. Aslında C'ye yakın ölçüleri var. Yani nereden anlayabiliriz onu da? Aks mesafesinden 2.6 metrelik bir aks mesafesi var. Bir önceki nesle göre 6 santim artmış. Tabii burada şunun da etkisi var. Bu otomobilin bir de tamamen elektrikli bir versiyonu var. O da zaten yakın zamanda satışa sunuldu. Henüz kullanmadığım için bir fikrim yok ama kullandığımda zaten kanalda muhtemelen izliyor olacaksınız. Bu arada kanal demişken abonelik işini halledelim. Muhtemelen bu videoyu siz izlediğinizde 20 bine doğru gidiyor oluruz. Destekleriniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın deyip arkaya doğru geçiyorum. Yani kafa karıştıran SUV. Gerçekten enteresan. Şimdi enteresan özellikleri var. Anahtar. Aa bir dakika. Bir dakika. Anahtarı göstermem lazım. Bak şu. Logoyu cebinde taşıyorsun. Şimdi anahtarın şöyle enteresan özellikleri var. Bu arada ben gündüz farları görünsün diye açık bıraktım. Onu bir kapatayım. Anahtar cebinde. Uzaktan geldin, market alışverişini yaptın. Şöyle geliyorsun. Arkasında duruyorsun. Hiçbir şey olmuyor. Ya oluyordu normalde. Marketten geldin. Tekrar ediyoruz sahneyi. Şşt, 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 şşt. Geldik. Yok olmayacak, tamam peki. Açılmak istemedi. İçeride ayar var. Ayarlar kapanmış olabilir. Geldim. Aa! Tam oluyor daha deyip diye ses çıktı. Neyse. Elektrikli bagajı da otomatik açıyor. Bunu söylemeye çalışıyordum. Şu düğmesi de şurada. 466 litrelik bir bagaj var. Bir önceki nesilden 100 litre daha büyük. Şöyle altta da bir alan var. Abi yine patlatmışlar bu şeyleri ya. Trafik setini. İnşallah yani birisinin acil ihtiyacı olmamıştır. Kimsenin günahını almayayım ama yani burada bir yedek lastik alanı da var. Muhtemelen stepne opsiyonel olarak alınabiliyordur. Kapattık. Bu arada bu boşluklar güzel değerlendirilebilir. 466 litrelik bagaj olduğunu söyledim. Kapatayım. Bak o kapanırken şurayı göstereyim. Bak bağımsız arka süspansiyon.
Kafa karıştıran dedim bak, çok çok tekrar ettiğimi düşünüyorsunuz bazı şeyleri ama hakikaten nedenini doldurmak için, aslında nedenini anlatmak için bunu tekrar ediyorum. Çünkü sonuçta bu bir B SUV, B segmenti SUV'lerde bağımsız arka süspansiyon kolay kolay göremezsiniz. Bir diğer nedene geliyorum. Hop, arka koltuklarda ısıtma. Bunu da göremeyiz. Şimdi arkaya geçmeden önce şöyle bir kapı içine bakalım. Her yer sert plastik. Yani şuralarda yumuşak bir deri kullanılmış. O güzel. Bunlar tek dokunuş değil. Basılı tutmanız gerekiyor açılması için. Şöyle göstereyim. Ferah. Şimdi yine bir özellik daha. Normalde arka koltukların açısını görebiliyorsunuz. Aşırı dik değil ama yine bir Hyundai klasiği. Kona'da da buna yer vermişler. Hop, bir kademe düşürdüm bak, aradaki farkı görebiliyorsun. Yatık sırtlıkla yolculuğun keyfi başka oluyor. Bilenler bilir. Şimdi arkaya geçtik. Bir kere çok ferah bir otomobil. Yani işte B SUV dedik, aks mesafesini söyledim. Böyle irice bir B, B Plus, hatta belki bazı markaların C SUV'leriyle aynı iç hacme sahip olduğunu söyleyebilirim. Şimdi diz mesafesini göstereceğim. Sıkı durun. Bak hani böyle iki parmak, üç parmak falan değil, böyle bir karış. Ayaklarımı altına sokabiliyorum. Koltuğun yüksekliği çok iyi olduğu için şu baldır desteği şuralar boş kalmıyor. Şöyle göstereyim. İç mekanın zaten açık renk olması itibariyle ferahlığı da oldukça iyi bak. Arka cam bile kocaman. Baş yükseklik 4 parmak. Net 4 parmak boşluğum var. Bir sunroofum var. Cam tavan yok. Şöyle kol dayamayı açalım. Burada iki tane bardaklığımız var. Şöyle rahat rahat oturabilirsiniz. Arkada bir havalandırmamız var. Bunların da böyle yüksekliği, yönü ayarlanabiliyor. İki tane Type-C var burada. Bu modülü buraya koymak için burada mesela garip bir alan kalmış. Enteresan ama en azından boş bırakmışlar. Buraya da ıvır zıvır atılabilir. Koltukların arkasında da filelerimiz mevcut. Hadi çok konuştum yine. Öne geçelim. Ay. Evet. Yine benim damacanam. Şu küçük bir eleştiri. Bu arada ön koltukların ikisi de elektrikli. Şu olay artık yetmedi mi? Yani burada her şey bu kadar teknolojik. Bütün donanımlar falan yıkılıyor. Kapıyı açıyoruz, donanım dökülüyor. Hadi içeri geçmeden şu şeye de bakalım. Yani o benzin depo açma kapağına bence artık gerek yok ya. Bilmiyorum. Siz de yorumlarınızı yazabilirsiniz. Bakayım tek elle açabilecek miyim? Hop açtım. Şahane. Tıs. Turuncu kablo var, dikkat. Hadi açmışken motor özelliklerinden de bahsedeyim. 1.6 litrelik atmosferik bir benzinli motor yer alıyor. Turbo desteği yok. Ya turbo desteği olmayınca şimdi çok yorum geliyor son dönemde. İşte evet, turbo benzinli motorlu hibritler de hayatımıza girmeye başladı ama hibrit dediğimizde olay verimlilik arkadaşlar. Bunu bir kere kafaya yazalım. Yani turbo hibritler böyle uçan kaçan performanslar ya da inanılmaz tüketim değerleri sunmuyor. Anlıyorum. Yeni nesil turbolar artık çok daha verimli çalışıyor. Haklısınız ama hibrit otomobilde inanın buna gerek yok. Sonuçta bu otomobil Atkinson çevrimiyle çalışıyor. Yani Toyota'nın hibritlerinde olduğu gibi. Dolayısıyla verimlilik odaklı bir hibrit ve elektrik motoru da olduğu için size performans anlamında o ara hızlanmalarda vesaire bir, nasıl söyleyeyim, eksiklik hissettirmiyor. Hatta fazlasını sunuyor. Yani siz yokuşta belki çoğu atmosferik arabanın, hatta belki turbo arabanın yapamayacağı esnekliği size sunabiliyor. Bu önemli bir detay. Bunu da hızlıca arada bahsetmek istedim. Şimdi madem motoru açtık, hemen size motor özelliklerinden de bahsediyorum. 1.6 litre hacminde olduğunu söyledim.
Söylemiştim, 105 beygir güç üretiyor. Maksimum torku da 144 Nm ama tabii yandaki şu elektrik motorun da desteğiyle birlikte toplam güç 141 beygire çıkıyor. Tork değeri de 265 Nm'ye ulaşıyor. Bu sayede 0-100 hızlanmasını 11.2 saniyede yapıyor ve son hızı 165 km. Zaten içeride detaylardan bahsedeceğim. Hadi geçelim içeriye. İçeriye geçeceğim diyorum, motoru açıyorum ya. İçeriye geçtik. Şöyle bir çocuğa can verelim. Burada size göstermek istediğim birkaç detay var. Hızlıca onlardan bahsedeyim. Hemen bak. Biner binmez koltuk soğutma çalıştı. Arkadaşlar B SUV'nin içindeyiz. Tekrar hatırlatıyorum. Sonra bana kızmayın tekrar ediyorsun tekrar ediyorsun diye. Niye kafa karıştırıyor? Koltuk soğutma biner binmez kendi çalıştı. Vücut sıcaklığınıza göre dışarıdaki hava durumunu değerlendirerek koltuk ısıtmaya, koltuk soğutmaya ihtiyaç varsa devreye alıyor. Akıllı, güzel sistemler, hoşumuza giden şeyler. Koltuk ısıtma, direksiyon ısıtma, auto hold. Burada bir drive modumuz var. Şu drive mod şöyle göstereyim. Eco, Sport ve Snow olmak üzere 3 farklı mod var. Yani çok iyi seçilmiş çünkü aldığımdan beri yani otomobilin %97'sini kullandığım bu 5-6 günlük süre zarfında Eco modda kullandım. Çünkü başka bir moda ihtiyacınız yok. Spora hiç neredeyse almadım. Sadece denemek için aldım, öyle söyleyeyim. Burada arayüzler değişiyor. Aa, gözler bak çık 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 çık. Merhaba. Bundan da bahsedeceğim şimdi birazdan. Ben full Eco modda kullandım. Şimdi bak şu güzel. Sinyal verdim, tık tık tık. Sağ taraf kameraları. 4 tane kamera var. Önde, arkada ve aynalarda. Bu sayede de bak çok güzel bir yüksek çözünürlüklü geri görüş kamerası var. Onu da göstereyim. Şöyle bak, çöplere bak. Rezalet. Bak böyle oynayabiliyorsun. Çözünürlüğü gayet yüksek. Peki şimdi geri gelelim. Burada nelerden bahsedecektim? Bir kere direksiyon simidi yeni. Yani evet, Ioniq 5'te, Ioniq 6'da, Ioniq ailesine daha doğrusu kendine has bir direksiyon simidi kullanılıyor ama bu otomobilde de Kona'ya özel bir direksiyon simidine yer verilmiş. Güzel bir direksiyon. Boyutları itibariyle bence gayet kullanışlı. Arkada kulakçıklar var. Bunlar rejenerasyonun şiddetini ayarlamak için, bununla ilgili de yorumlarım olacak. Şimdi şundan bahsedecektim. Burada sürekli olarak sizi takip eden bir göz var. Toyota CHR videosunda da bahsetmiştim. Hatırlayanlarınız vardır. Kaynana gibi otomobilde. <laughs> Gerçekten bu da sürekli takip ediyor ve sürekli uyarıyor. Eğer bir dikkat dağınıklığı tespit ederse hemen burada bir kahve işareti yanıyor ve böyle taciz seviyesinde dın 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 bir dakika boyunca ötüyor. Kahve kahve kahve. Yani dinlen diyor kısaca. Dikkat dağınıklığını çünkü tespit ediyor. Oğlanı okula bırakırken yaşadım bunu işte. Çanta alıyoruz, oradan bir şey yapıyordum falan yolda giderken böyle bayağı uzun süre yandı. Dedim güzel çalışıyor sistem. Onun dışında bu göstergeleri buradan değiştirebiliyorsunuz. Şu ortada yakıt alım sonrası mesela çok güzel bir veri. 510 kilometre kullanmışım. 4,5 litrelik bir ortalama tüketim değeri bana sunuyor. Zaten bundan da bahsedeceğim. Rekorum 2.9 oldu. 2.9 litrelik tüketime erişmek mümkün ama bu gerçekçi bir değer. Yani otoyol var, dikkat etmeden kullanım var. 4,5 litre bu otomobilin gerçek verisi. Eğer dikkat ederseniz 3.9 litreleri düşüyor. 3.9 ile 4.2 arasında değişiyor. Arada otoyol kullanımları olursa 5.2'ye çıkıyor ama harbi otoyol kullanımından bahsediyorum. Eğer uzun yol gidiyorsanız da işte 5.5 litreler, hani 6 litrelere kadar yolu var ama altının üstünde zaten görmeniz pek mümkün değil eğer tapagaz gitmezseniz. Sonunuz zaten 165 kilometre, onu söylemiştim. Onun dışında Bakalım bakalım burada ne var anlatabileceğim size. Gösterge ekranında başka söyleyebileceğim bir şey var mı diye bakıyorum. Burada bir şey yok. Cruise kontrol çok güzel çalışıyor. Böyle tek dokunuşta hemen devreye alabiliyorsunuz ve dur kalk özelliğinin olması da çok güzel. Yani dur kalk trafikte ekstradan bir çaba sarf etmenize gerek kalmıyor. Basıyorsunuz, hızı sabitliyorsunuz şehir içerisinde. Hatta şu aktif şerit takip sisteminde devreye aldığınızda direksiyon bile dokunmuyorsunuz. Arada sadece orada olduğunuzu hissettirmek için şöyle ufak tefek müdahalelerde bulunuyorsunuz. Şuraya gelelim. Şimdi burada bir yeni bir arayüz kullanılmış. Ioniq 5'lerde, Ioniq 6'larda ilk tanışmıştık ama orada böyle çok minik minik görünüyordu ikonlar. Burada daha net, daha okunaklı, biraz böyle Android'in yeni sürümlerine benzer bir hale gelmiş. Çok da güzel olmuş. Kullanımı da gayet kolay. Şuradan ayarlara girdiğinizde en azından menüyü birazcık göstermek istedim size. Yazıların okunurluğu gayet rahat. Efendime söyleyeyim. Başka ne var? Burada 64 farklı ambiyans aydınlatması var. Şu an gündüz olduğu için görünmüyor ama şöyle yapsam belki. Aa, görünüyor bak. Güzel. Bir menekşe moru seçtim. Gece acayip güzel görünüyor. Zaten iç mekanda böyle beyaz olduğu için ferah ferah. Çok güzel görünüyor. Burası da böyleydi. Ses sistemi fena değil. Ses sistemiyle ilgili şöyle bir eleştirim olacak. Radyo çekmiyor. Yani antenin gücüyle mi ilgili bilmiyorum ama bazı noktalarda radyo çekmiyor. Onu da söylemiş olayım. Buradan fiziksel tuşlarla ana ekrana dönebiliyorsunuz. Yani menünün içerisindesiniz diyelim, işte telefona girdiniz. Şu an ben telefonumla bağlamıştım ama Home'a bastığınızda direkt ana ekrana dönebiliyorsunuz. Bu güzel. Widget'lar şeklinde de gezebiliyorsunuz. Buradan radyo ayarı yapabiliyorsunuz. Klima kumandalarının ayrı olması güzel. Çift bölgeli bir klima var. Sadece sürücü tarafını seçerek bu tarafı devre dışı bırakıp daha verimli bir kullanım sağlayabiliyorsunuz. Bu da yakıt tüketimine katkı sunuyor. Altta güzel bir özellik var. Burada siz, şunu kapatayım ses yapmasın. Burada diyelim siz telefonunuzu bağladınız ve kabloyla bağlayınca doğal olarak Android Auto ya da Apple CarPlay devreye girdi. Ama siz bunu istemiyorsunuz. İstemiyorsanız hemen sadece şarj modunu alabiliyorsunuz. Ama ikisi hem şarj olsun hem bana burada bilgileri göstersin derseniz de bu modda kullanabilirsiniz. Burada sadece şarj özelliği olan ikinci bir soket var. Buraya güzel gizlemişler çakmak soketini. Buradan da isterseniz bir USB'li bir soket takarak da kullanabilirsiniz. Kablosuz şarj ünitesi var. Bu kablosuz şarj ünitesinin bu ped olayı güzel. Ioniq 6'da da bundan bahsetmiştim. Yeniden şöyle bir ufak detay göstereyim size. Şimdi telefonların biliyorsunuz yeni nesil telefonların şurada bir çıkıntısı var. Dolayısıyla bu sağa sola gelebiliyor. Tam böyle üstüne oturacak şekilde buraya tık diye yerleşiyor ve şuradaki parçalar da ileri geri kaymasının önüne geçiyor. Dilerseniz de şöyle koyarak telefonunuzu ekrana da istediğiniz zaman kontrol edebiliyorsunuz. Hadi çok konuştum, yine yola çıkalım bence. <laughs> Çıkmadan şurayı da anlatayım. Burada gerçekten haddinden fazla bir saklama alanı var. Yani şu bardaklık detayı da çok güzel. Mesela bunu niye yapmışlar diyelim. Yine kullanmıyorsunuz. Attığınız arkaya hop kapattınız. Şimdi size burada kocaman bir saklama alanı kalmış oluyor bu sayede. Bu da güzel bir özellik. Bunu da benim oğlan sökmüş şeyin etiketini.
Erkek çocuğu olanlara Allah'tan sabır diliyorum. Şimdi burada güzel böyle bir sökülebilen bir alan var ya, bak burası bile çok iyi. Mesela bunu söktün, yolculuğa çıktın, buraya doldur. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane buraya yarım litrelik şişe sığar. Şahane. Şunu da şöyle koyup artık yola çıkabiliriz. Evet, içeri geçtik. Şimdi her şeyi anlattım. En önemli şeylerden birini unuttum. Vites seçici buraya yerleştirilmiş. Yani direksiyon koluna yerleştirilmiş vites sayesinde zaten bu orta alanda boşluk var. İleri itince drive'a geçiyor. Geriye aldığınızda R'ye geçiyor. Tam arada bir boş var. Bir de üstüne bastığınızda da P oluyor. Şöyle ileri çevirip yola çıkıyorum. Zaten az önce tüketim detaylarından bahsetmiştim. Yani üzerindeki kış lastiklerine ve havanın hani 10 dereceler 7 dereceler seviyesinde seyrettiği bir dönemde bu verilere ulaştım. Bugün tam böyle baharın geldiği günlerden biri oldu. 22 derece şu anda hava. 510 kilometrelik kullanımda 4,5 litre yaktığını söylemiştim. Yanlışlıkla bu yakıt alımı sıfırladım. Şimdi bakalım unutmazsam kaç litre çıkacak göreceğiz tüketimi. Bir kere şundan da bahsetmekte fayda var. Sürüş destek sistemlerinin hepsi var. Canavar gibi çalışıyor. İşte arka çapraz uyarısı vesaire, işte kör nokta uyarı sistemi, adaptif hız sabitleyici, dın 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 sürekli ses geliyor. Otomobili her kapatıp çalıştırdığınızda iki tane sistem sürekli devreye giriyor otomatik olarak. Hangisi? Tabela tanıma sistemi. İşte bütün hız sınırlarını, kurallarla ilgili uyarıları buraya öndeki kameradan okuyarak buraya yansıtıyor. Bunu bir kere kapatamıyorsunuz. Yani hani sürekli böyle beni uyaran bir sistem istemiyorum derseniz kapatabilirsiniz. Yani kapatsanız da bir sonraki çalıştırmada bu yeniden devreye girecek, bir kere bunu söyleyeyim. İkincisi de şerit takip sistemi. Onu buraya basılı tutarak kapatabiliyorsunuz. Şu an yeşil yanıyor mesela. Tık gitti. Şu an deaktive durumda. Dilerseniz buradan kapatabiliyorsunuz ama onun dışında diğer ayarlar için buraya girip işte araç, burada sürücü asistanını mesela bak yine uyarıyor. Ha, şu an mesela dikkat dağınıklığı göz uyarısı çıktı burada. Buraya baktığım için, yola bakmadığım için beni uyarıyor. Yine karışan, sürekli bana karışan bir araç. Ama olsun. Sonuçta bunu bizim güvenliğimiz için yapıyor. Hız sınırını şuradan kapalıya getirerek bundan kurtulabiliyoruz. Peki sürüş tarafına gelelim. Şimdi öncelikli olarak motorla ilgili bilgileri zaten dışarıda verdim. Yeniden tekrar etmek istemiyorum. Ama şunu söylemekte fayda var. Hibrit denince akla tabii Toyota geliyor ama bu segmentte aslında alternatifler nispeten çok. Sayalım. Honda HR-V, Kia Niro ki önceki nesli kullandım, daha önceki Clio videosunda bahsetmiştim bundan ve Toyota CHR. 4 tane şu an benim hatırladığım tam hibrit 4 tane rakibi var bu otomobilin. Hepsinde aynı segmentte olduğunu zaten biliyoruz. Tamam, Toyota kendini C olarak konumluyor olabilir. O Toyota'nın bileceği iş, ona yorum yapamayız ama en azından boyutları itibariyle, fiyat itibariyle vesaire aynı segmentte birebir rakibi olduğunu söyleyebiliriz. Peki otomobil sürekli ama sürekli olarak elektrik modda gitmek istiyor bir kere. Özellikle eko modda kullandığınız zaman. Bu aslında ne kadar verimli ayarlandığını gösteren bir detay bence. Zaten yakıt tüketiminden de bunu net bir şekilde anlayabiliyorsunuz. İkinci olarak motorun devre, yani benzinli motorun devreye girme süreci gerçekten hissedilmeyecek kadar düşük seviyede. Hatta hissedilmiyor, öyle söyleyeyim. Sesi de gelmiyor. Yani hani madem sesten bahsettik, yalıtım işine de gireyim. Yalıtım müthiş. Yine işte kafa karıştıran otomobillerden <laughs> biri olduğunun bir nedeni daha. Yani gerçekten yalıtım anlamında, konfor anlamında Çoğu C SUV ile yarışır, hatta çoğundan iyi olduğunu bile söyleyebilirim. Ya bu benim kendi kişisel görüşüm. Bu otomobili dediğim gibi kullanmış biri olarak, uzun zaman kullanmış birisi olarak bunu söylüyorum. Ve bir önceki Kia Niro Hibrit sahibi olarak söylüyorum. Aynı motor var, aynı elektrik altyapısı var ama tabii ki önemli geliştirmeler var. Zaten bariz bir şekilde kendisini belli ediyor. Bu arada otomobil ürettiği gücü 6 ileri çift kavrama şanzımanla yola aktarıyor. Herhangi bir manuel modu yok. Kulakçıklardan birazdan bahsedeceğim. Şimdi konuyu oraya getireceğim zaten. 1.3 kWh'lik bir bataryası var. Çabuk doluyor. Mesela bir önceki nesil Niro'ya göre çok daha çabuk şarj olduğunu söyleyebilirim. Yani yokuştan aşağı, işte şu an Demirciköy'deyim. Kilyos'a inene kadar muhtemelen yarı dolu batarya şarj olacaktır. Zaten hibritin de güzelliği bu. Yani bütün frenlemeleri, bütün yokuş inişlerini siz enerji olarak geri kazanabiliyorsunuz. Hissiyatı bile çok güzel. Boşa gitmiyor. Yok. Çünkü öbür türlü her fren yapışınız, işte balatalar bitiyor. Sonuçta otomobil bir atalet kazanmışken siz onu yavaşlatıyorsunuz. Ama bunun enerjiye döndüğünü bilmek, kullanılabilir olduğunu bilmek bence müthiş bir his. Şimdi neden bahsettik? Yalıtımdan bahsettim. Bu arada yani motor yalıtımı çok iyi, rüzgar yalıtımı da çok iyi. Çünkü zaten aerodinamik bir otomobil. Onun dışında gelelim süspansiyona. Süspansiyona gelmeden 6 ileri çift kavrama olduğunu söylemiştim. Şimdi bunun bir güzelliği de şu. İşte Toyota'nın hibritiyle karşılaştıralım. Orada CVT bir şanzıman kullanılıyor ve elektrik motoru dolayısıyla aslında bu şanzıman üzerinden ürettiği gücü tekerleklere aktarıyor. Orada bir vites değişimi olmuyor. Peki ama burada 6 tane kadememiz var ve bu 6 kademe işte bu çift kavramalı şanzıman sayesinde elektrik motor devredeyken bile çok akıcı bir şekilde güç aktarımını gerçekleştirebiliyor. Bu da müthiş bir detay. Onu da söylemeden geçmek istemedim. Yani siz şehir içerisinde gidiyorsunuz. Bazen 40-50 km hıza çıkıyorsunuz. Tık tık vites değiştiriyor. Çok sessiz bir ortamdaysanız arada şanzımanın sesini duyabiliyorsunuz ama asla içeri titreşim olarak gelmiyor. Gelelim konfora. Şimdi otomobilin zaten bağımsız arka süspansiyona sahip olduğunu söylemiştim. Bu konfor anlamında inanılmaz bir his yaratıyor. Neden? Çünkü arkada oturanlar da önde oturanlar da otomobil, işte Zekeriyaköy'deyiz şu anda. Bozuk zeminli bir yerde oturuyorum ben. Burada gerçekten farkı bariz bir şekilde hissediyorsunuz. Sonuçta farklı farklı otomobiller kullanıyoruz ve <laughs> arka süspansiyonun bağımsızlığının ne kadar önemli bir konfor detayı olduğunu bir kere daha hatırlatıyor. Ama sadece konfor tarafında değil, aynı zamanda otomobilin dinamizmi tarafında da önemli artıları var. Bu ne anlama geliyor? Sonuçta bir B segmenti de olsa, bir SUV'cuk da olsa ki bu boyutlarda ben SUV'cuk olduğunu asla düşünmüyorum. Ağırlık merkezi yerden yüksek bir otomobil. Yani bir normal sedan kadar yere yakın bir otomobilin içerisinde değiliz. Bu ne demek? Ağırlık merkezinin yukarıda olması otomobilin yanal salınımlara meyilli olduğunu gösteriyor. Ama Hyundai öyle güzel bir süspansiyon sistemi ayarlamış ki burada yanal salınımı neredeyse olmayan böyle bir hatchback otomobil kullanıyor gibisiniz. Tamam, oturma pozisyonu yukarıda, evet. Bu arada Ioniq 6'da oturma pozisyonundan dolayı bu otomobili eleştirmiştim. O otomobili eleştirmiştim. Ama burada müthiş bir iş çıkarılmış. Tabii burada şunun da etkisi var. Sonuçta yüksek tavan, yüksek bir otomobil, yüksek görüş açısı. Dolayısıyla ben şu an mesela koltuğum en alt pozisyonda olmasına rağmen gayet hakim bir sürüş pozisyonuna sahibim. Bu da bir artı olarak hanesinde bence yazılmalı. Dolayısıyla yani optimum sürüş pozisyonunuzu bu otomobilde ayarlayabiliyorsunuz. O detayı da vermiş olayım. Şimdi dinamizminden bahsediyordum. Tabii ki de böyle inanılmaz keskin, işte Ford Fiesta gibi, i20 Gibi böyle acayip keskin bir direksiyonu yok ama boş bir direksiyon ve hissiz bir direksiyon da değil. Yani çok güzel bir denge yakalamışlar. Aslında ben biraz Audi'nin direksiyonuna benzetiyorum. Audi'de de öyledir işte. Ne BMW'nin sertliği vardır ne böyle Mercedes'in rahatlığı, konforu vardır. Böyle gevşekliği vardır. Yanlış anlamda bir gevşeklik olmasın o. En azından ne yaptığını, otomobilin başının nereye gittiğini, kıçının nereye gideceğini size hissettiriyor. Yani sürücüye en azından güven veren, feedbackleri güzel ileten bir otomobil olduğunu net bir şekilde söyleyebilirim. Şimdi konfordan bahsettik, süspansiyondan bahsettik, yalıtımdan bahsettik, nispeten motor özelliklerinden bahsettik. Hadi spor modu almayacağım. Şu ana kadar geldiğim yol, evet biraz yokuş aşağı indim ama şu an mesela 7 kilometre yol yapmışım. 1.8 litrelik bir tüketimim var ve full elektrikte ilerliyorum. Otoyola çıktığımda size performans. Ya performansına girmeye gerek var mı bu otomobilin? Emin değilim bu arada. Yani 11 saniyenin üzerinde zaten sıfırdan 100'e çıkıyor. 165 kilometre son hızı var. Yani hibrit otomobil alacak olan adam yakıt tüketimi kovalar yani. Hani ben kendimden biliyorum. Şimdi geçenlerde bir arkadaş yazmış. Ya işte yakıt tüketimini sadece ticari kaygısı olan kovalar. Pardon, pardon. Benzin 1 litresi kaç para haberin var mı acaba? 44 lira oldu ya. 45 lira bile olmuş olabilir. Yani sonuçta ne kadar düşük yakıt tüketimi o kadar ekonomi. Günün sonunda şehrin içinde kullanıyoruz. 33 kilometrelik ortalama hızla geziyoruz. Yani neyin performansı, neyin yakıt tüketiminin önemsizliği, hangi ticari kaygı? Sonuçta bu otomobilin fiyatı ortada. Benzinli versiyonu 200 beygirlik bir işte N-Line versiyonu var. Onunla aynı paraya satılıyor. İnsan bir düşünür. Ya yani tamam okey. Yani aranızda performans isteyen arkadaşlar da olacaktır ama bir de gerçekleri konuşmamız lazım yani. Benzin litresi kaç para? Devir ekonomi devri, unutmayın. O yüzden ben burada tüketimi önceliklendiriyorum. Benim için tüketim. Şimdi yokuşta çıkıyorum. Zaten bir 20 kilometreye geldiğinde en azından bir ortalama veri bize verir diye tahmin ediyorum. En azından birazcık otoyolda da kullanmış oluruz yarı yarıya gibi. Peki gelelim eleştirdiğim taraflara. Arada söyledim zaten eleştirilerimi. Mükemmel ayarlanmış. Gerçekten mükemmel ayarlanmış. Çünkü niye? Hibrit otomobillerde en büyük sıkıntılardan biridir. Rejenerasyon, yani frenin bir kısmı biliyorsunuz, fren pedalının bir kısmı rejenerasyonla yapılır. Bu ne demek? Elektrik motoru tersine çalışarak işte enerjiyi üretir. Ürettiği enerjiyi de pillere depo eder. Bu sırada frene biraz daha fazla basarsanız orada artık mekanik frene geçer otomobil. Yani normal fiziksel işte balataların diski ısırdığı kısma geçer. Hatta bazı elektrikli otomobillerde de bunu net bir şekilde hissedersiniz. Ama Hyundai bunu gerçekten artık çok iyi başarıyor. Hiçbir şekilde bu hissiyata kapılmıyorsunuz. Yani rejenerasyonda mısınız? Mekanik fren mi kullanıyorsunuz? Gerçekten anlamanız mümkün değil. Çok zor yani, öyle söyleyeyim. Tabii ki anlayanlar olacaktır. Yani ben de anlayabiliyorum ama yani ortalama kullanıcı için zaten çok da bir önemi yok belki ama konfor anlamında size artı sağlayan bir özellik. O yüzden bundan da ayrıca bahsetmek istedim. Şimdi eleştirdiğim tarafa geliyorum. Direksiyonun arkasında rejenerasyonu, yani siz ayağınızı gazdan çektiğinizde otomobilin ataletiyle birlikte yavaşlaması için işte veya yavaşlarken de elektrik üretmesi için ayarlanmış seviyeler var. 3 seviyede ayarlanıyor. İşte burada LV1, LV2, LV3 olarak görebiliyorsunuz. Bak şu an mesela en üst kademede ve bayağı yavaşlatıyor. Arkam Boş olduğu için bunu rahatlıkla yapabiliyorum. Ama bunun kötü tarafı şu. Mesela ben normal şartlarda şehir içerisinde kullandığımda yüksek rejenerasyonla kullanmayı seviyorum. Çünkü tek pedalla kullanım benim hoşuma gidiyor. Zaten otomobilin az çok nerede duracağını artık bildiğim için ona göre ayağımı gazdan çekiyorum. Otomobili yavaşlatıyorum ve tekrar gaza bastığımda bunu bağlayabiliyorum ve sarsıntısız bir şekilde bunu yapabiliyorum. Ama burada gerçekten kademeler arasındaki, daha doğrusu 3. seviyedeki gaz pedalının kontrolü biraz zor. Çünkü tek pedallı kullanımlarda, artık elektrikli otomobillerden buna alıştığımız için söylüyorum. Ayağınızı gazdan çektiğinizde belli bir yerden sonra zaten hemen rejenerasyon devreye girmeye başlar. Sonra sizi yeniden bastığınızda gaz pedalını hemen gazı vermez. O rejenerasyonu azaltır. Gerektiğinde otomobili akıtır ve belli bir kademeden sonra aslında otomobili hızlandırmaya başlar. Burada 1 ve 0 gibi çalışıyor. Yani ya rejenerasyon var ya yok. O da böyle içeride böyle bir sarsıntılı kullanıma neden oluyor. Dolayısıyla bunun en güzel çözümü ya level 1'de kullanmak ya da hiçbir şekilde rejenerasyon devreye almamak, ki otoyolda böyle kullanmak gerekiyor ama şehir içi senaryosundan bahsettiğim için bunu söylüyorum. Ya da siz önünüze bir viraj geldi, yavaşlayacağınız zaman tık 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 sol tarafı böyle çekip 3. kademeye kadar, yavaşlayacağınız yere kadar yavaşlayıp daha sonrasında tık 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 bunu devreden çıkarmak. Bir diğer opsiyonunuz, sağ kulakçığı basılı tuttuğunuzda burada oto yazısı geliyor. Sayede otomatik olarak kendisi ayarlıyor. Bu radarı ve buradaki kamerayı da kullanarak öndeki trafiğe göre rejenerasyonun şiddetini ayarlıyor. Şimdi onun dışında bir güzel özelliği daha var. Onu size göstermek istiyorum. Ama onu biraz daha ileride müsait bir yerde göstereceğim. Hatta orada durduğumda da yakıt tüketimi verisini sizinle paylaşacağım. Orada görüşürüz. Oraya gitmeden önce hızlıca hazır otoyol kullanımı yaparken yüksek süratteki hem izolasyonu sizlere göstermek hem de şu cruise kontrol özelliklerini anlatmak istiyorum çok kısa. Hyundai'de en sevdiğim özelliklerden biri, tek tuşla anında devreye alabiliyorsunuz cruise kontrolü. Ben zaten az önce devreden çıkardığım için bu direksiyonu. Bak lütfen mola verin diye başladı. Sürekli kameraya bakıyorum ya. Direksiyon müdahalesini de açtım. Şu an 105'e sabit. Şöyle 110 yapalım bunu. 110 km hızla gidiyoruz. Bence güzel bir sürat. Şeridimi ortaladı. Direksiyonda şahane şekilde tık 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 minik hareketlerle kontrol ediyor. Ve pimpon efektini de ortadan kaldırıyor. Bayağı milimetrik hazırlıyor. Yalnız arabanın üstündeki ışıktan bir rüzgar sesi geliyor, ıslık bizden geliyor zannettim, ödüm koptu. 110 kilometre sabit hız. Kuzey Marmara nispeten rüzgarlı bir yoldayız. Çok minik, çok minik sunroof'tan ses geliyor. Aynalarda herhangi bir gürültü yok. Camların yalıtımı bir tık daha iyi olabilirdi dışarıdaki, çünkü kamyonların sesini bir tık fazla duyduğumu şimdi fark ettim. Kış lastiği olmasına rağmen de yuvarlanma sesi oldukça az geliyor. Kabul edilebilir ki şu an müzik sistemi kapalı. Orada görüşürüz. Evet, şimdi size o sevdiğim özelliği göstermek istiyorum. Şu an 60 km hızla gidiyorum. Bu soldaki kulakçığı çekili tutuyorum. Otomobili yavaşlatıyor ama yavaşlatmakla kalmıyor ve tamamen durduruyor. Hiç frene basmadım. Müthiş bir özellik. <laughs> Aslında el freni olan bir otomobille beraberiz. Tekrar hızlandım. 30 km çekili tuttum.
Ve otomobili tamamen durdurdu. Bu arada hızlıca tüketim verilerinden de bahsedeyim. 39.1 kilometre yapmışız. 43 dakika geçmiş yola çıkalı ve ortalama tüketimimiz 4.2 litre. Bu arada 120-130 bandına kadar çıktım otoyolda gelirken. Dolayısıyla karmada 4.2 litrelik bir tüketime sahip olduğunu söyleyebiliriz. O zaman Kona Hibrit'e 10 üzerinden bir puan verecek olursak bence Kona Hibrit 10 üzerinden 9 puanı hak ediyor. Bir puanı nereden kırdım merak ediyorsanız onu da hemen sizinle paylaşayım. Tabii ki bu otomobilin suçu değil ama sonuçta 1.8 milyon liralık fiyat bu otomobil için işte kafa karıştıran SUV olmasına neden olan şeylerden biri. Yani o fiyata bir nebze daha boş bir Tucson mu ya da C segmenti başka bir SUV mi yoksa dolu bir Kona Hibrit mi? Bir diğer kafa karışıklığı da biliyorsunuz videonun başında söyledim. Kona'nın tamamen elektrikli versiyonu da geldi ve bugün itibariyle 1.5 milyon TL'ye satılıyor. Yani 300 bin farkla hibrit mi yoksa 300 bin cebimde kalsın elektrikli bana yeter mi? Tabii burada belirleyici olan nokta şu olacak. Eğer evinizde ya da iş yerinizde şarj imkanı varsa ve uzun yola çok fazla çıkmıyorsanız, yani bunu şu yüzden söylüyorum, otomobilin menzili kısa diye değil, tamamen ihtiyaçlara cevap vermesi açısından söylüyorum. Çünkü insanların çoğunun kafasında hala bu menzil anksiyetesi var ama bununla yaşamayı bir süre daha öğrenmemiz gerekiyor. Dolayısıyla otomobil zaten ömrünün %97'sini 98'ini şehir içerisinde geçiriyorsa bence bu setupta elektrikli versiyon çok daha mantıklı olacaktır. Ama ben dolu bir otomobile binmek istiyorum. Şarj derdiyle uğraşmak istemiyorum. Çünkü haklı olarak şarj edebileceğim bir yer yok diyorsanız da bence Kona Hibrit kesinlikle değerlendirmeniz gereken bir seçenek olacaktır. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenme tuşuna basmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Bütün yorumları okuyorum. Hepsine cevap veriyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.